Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane kargo açacağım. Hadi ilk olarak hangisiyle başlasam? Bu büyükle başlayacağım. Hadi o zaman açalım. Şimdi açalım hadi o zaman. <laughs> Çok merak ettim. İki tane bir siparişim vardı. Hangisi geldi hiçbir fikrim yok. Hadi o zaman açıyorum. Şöyle yanına bıçağımı da aldım. Şöyle kesiyorum. Bakalım hangisi geldi. Merakla. Merakla bekliyorum. Acaba hangisi geldi? Şöyle arkadaşlar. Galiba organizatörüm geldi. Evet. Organizatörüm yapmış. Arkadaşlar ben içinden çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle geldim organizatörü. Şimdi şu üstündeki ambalajı da çıkaracağım. Daha güzel göstermek için ve kalemlerim de var. Kalemlerim şurada. Bu kalemleri de açacağım. Ama ilk önce bununla başlayacağım. O zaman hadi açalım. Evet arkadaşlar, böyle tam istediğim gibi 3, 6, 9, 12 tane bölmesi var. Normalde bu makyaj organizatörü ama ben kalemlerimi koyacağım. Hadi o zaman şimdi bu kargoyu açalım. En heyecanlısı bu galiba. Hadi o zaman açalım. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Hadi açalım o zaman. Şimdi arkadaşlar burada kalemlerim var. Zaten söylemiştim. Şöyle mastek bıçağımla açacağım. Açıp geliyorum. Arkadaşlar kameramla sıkıntı oldu. Kusura bakmayın, çok şey yaptım. Açıyorum. Tek tek getireceğim. İlk olarak böyle bir kalem geldi arkadaşlar. Çok tatlış ve şirin. Tam bunu buraya koyuyorum. <gasps> Oh my god. En istediklerim. Ojemi. Ay çıkaramıyorum heyecandan. Elim ayağıma dolaştı. <gasps> Arkadaşlar şunun şirinliğine bakar mısınız? Ve hepsinde gördüğünüz gibi farklı farklı renkler var. Ve farklı farklı pullarla. Çok güzel. Onu da buraya koyuyorum. Ötekini de. Ay çok şirin. Bir havuç geldi böyle. Çok da asma yapılır. Asma videoları da gelecek tabii ki de. Bunu da böyle koyuyorum. Son olarak da dondurma geldi. Çok tatlış. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, link atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.